Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle seyyah oyununu oynayacağız. Bi- biliyorsunuz ben birinci bölümde bu seyyahı kısaca izah etmiştim sizlere. O yüzden şu anda pek üzerinde durmayacağım seyyah oyunu nedir ne değildir. Onu eğer merak ediyorsanız birinci bölümü birinci bölüme bakabilirsiniz, seyyahta birinci bölüme. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben tek isteğim bu. Yorumları yazın. Eğer bunun devamını istiyorsanız yorumları yazın. Ve like atın. Eğer like ve abone ve yorum gelirse güzel yorumlar. Haftanın en iyi yorumlarını size söyleyeceğim. Hangisi en iyi yorum haftanın. Onları size açıklayacağım ve bu serinin devamı gelecek eğer abone ve like atarsınız. Türkiye'de kutsal şehirler olarak bilinen yer neresi? Sanırım Hiera, Hierapolis sanırım. Evet, Hierapolis arkadaşlar. Kutsal şehir olarak bilinen yer. Bu arada size şunu söyleyeyim. Bu seyyahı E B A ile E B A, E B A ile Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı bir uygulama. Evet, yetişemedim. Evet, niye olmuyor? Dur. Burayı da bir yapamadım yahu. Evet arkadaşlar, eğer bu serinin devamı gelmeye başlarsa ve like ve abone atarsanız arkadaşlar canlı yayın da başlatacağım. Arada canlı yayınlarımız olacak. Eğer bu serilerin, bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen abone ve like atın. Abone olun. Arkadaşlar bu sözler kime ait? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünyaya kimseye kalmaz. Arkadaşlar bu Hacı Bektaş Veli'ye ait değil, Hacı Bayram Veli'ye ait değil, Yunus Emre'ye aittir arkadaşlar. Evet, aldık. Ya nasıl? Evet, nasıl?
Evet arkadaşlar. Ben de daha ikinci kez oynuyorum. O yüzden daha yeni yeni alıştım. Bakalım devam nasıl olacak. Sultanahmet Camii sanırım. İznik Çin, Çin, Çinileri. Evet, İznik Çinileri kullanılmış olan cami Sultanahmet Camii'dir arkadaşlar. Baya güzel bilgiler de veriyor bu seyyah oyunu. Bunlar yöresel kıyafetler ve günlük kıyafetler. Günümüzdeki günlük kıyafetler bulunuyor. Ve kendimizi işaretledik. Gidiyorum. Evet, geçtik orayı da. İshak Paşa Sarayı Ağrı'daymış yine. Ve nasıl? Bravo yani. Çok kolay bir yerden geçemedim ya. Son anda. Evet. Ah, yanlışlıkla yanına girdim ya. Evet. Evet, aynı şey mi çıktı? Kan bağıyla birbirine arkadaş olan kimselere akraba denir arkadaşlar. Kan bağı. Arkadaşlar, dostlar kan bağıyla değildir. Biraz zorladı bu bölüm. Seviyesi yüksek olduğu için zor, zorlanıyoruz. Aynı soru geldi yine Yunus Emre'nin. Evet, geçtim burayı da. Ve bu da bitti. Arkadaşlar bu bölümü zor da olsa bitirdik. Oyun bitti. Arkadaşlar oyun bitti.
Arkadaşlar oyunu bitirdik. Arkadaşlar ne kadar kısaymış ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Son kez söylüyorum. Abone olun, like atın arkadaşlar. Bu serinin devamı da gelir. Tabi oyun bitmezse. Görüşürüz arkadaşlar. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.